En önemli ürünlerimiz arasında ilk ürünümüz Smart Patch. Akıllı yama anlamına geliyor. Bu ismi almasındaki sebep vücudumuzdaki birçok sisteme aynı anda etki edebiliyor olması. Bu çok büyük bir avantaj. Bu ürün evet ekranda da gördüğünüz gibi eklem bağ dokuyu destekliyor, bağışıklık sistemini destekliyor, dolaşım sistemini destekliyor. Birçok sisteme aynı anda etki ediyor. Fakat bu üründeki en önemli özelliklerden bir tanesi animasyonda da gördüğünüz gibi eklem bağ dokuyu desteklemesi. Eğer vücudunuzda kıtır kutur sesler duyuyorsanız, eğer boynunuzda, omurganızda veya dizlerinizden bu tarz sesler geliyorsa veya omurganızda düzleşme ve benzeri problemler, kas güçsüzlüğü ve benzeri problemler yaşıyorsanız bilin ki vücudunuzda ne eksiktir? Kolajen eksilmeye başlamış demektir. Vücudun temel yapı taşları arasındadır. Son dönemde de çok fazla duyuluyor. Bu ürünün içinde tip 2 kolajen mevcut. Vücudumuzun ihtiyacı olan kolajeni tamamladığımız zaman tepeden tırnağa her şeye etki ederken kas, eklem ve bağ dokumuzda çok ciddi anlamda destekleyen bir yapı taşıdır. Vücudumuzda olmazsa olmaz bir mihenk taşı olarak kabul ediliyor. Son dönemlerde de çok fazla duyuyorsunuzdur büyük ihtimalle. Bu ürünün içinde sadece kolajen yok. Birçok besin var. Özellikle ginseng, kırmızı Kore ginsengi bu ürünün içinde temel etken maddeler arasında toprağın altında 10-15 yıl kalarak olgunlaşıyor. Vücudumuzdaki birçok sisteme aynı anda etki etmesi çok önemli etkileri arasında. Ürünün içinde magnezyum var, ürünün içinde C vitamini var, ürünün içinde kalsiyum var. Vitaminler ve mineraller açısından zengin, vücudumuzun ihtiyacı olan günlük olarak almamız gereken ve bazı özellikle vitamin gruplarında depolanmayan C vitamini gibi vücudumuzda depolanmayan C vitamini günlük olarak günde 3-4 kez düzenli aralıklarla hatta ve hatta sağlıklı bir bireyin günde 2 saat arayla alması gerekiyor. Çünkü idrarla dışarıya atılıyor. Günde ben 8 defa 10 defa C vitamini alabiliyorum diyen varsa çok iyi ama bu çok zor. Fazlası böbrekte taşa sebebiyet veriyor. O yüzden yüksek dozda almamanız gerekiyor. Transdermalin en büyük avantajı dozunda yavaş yavaş 24 saat boyunca emilebiliyor olmasıdır. Diğer etken maddelere geçecek olursak özellikle resveratrol günümüzde üstünde en çok durulan etken maddeler arasında. Bunun sebebi antitümör etkisidir. Bunun sebebi dolaşımı desteklemesidir. Vücudumuzun dolaşım sistemini aslında dengelersek bütün sistemleri dengelemiş oluyoruz. Çünkü bütün doku ve organların beslenmesini sağlayan sistem aslında dolaşım sistemi. Bu yüzden de çok çok önemli.